Bugün şeker kamışı farmı yapıyoruz. İstediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Blok koyup üstüne piston koyuyoruz. Arkasına da blok dizip üstüne öne bakacak şekilde gözlemci dizin. Gözlemcinin arkasına kızıltaş dizin. Tam altına huni çekip ray döşüyoruz. Etrafını kapatıp içine şeker kamışı ekiyoruz. İçine şeker kamışı ekmeyi unuttum. Ve çalışıyor. Profilden kanalıma abone olursanız sevinirim.